Bilgiyle, sezgiyle, güçle. Yükselen Kadın başlıyor. Merhaba, ben Yükselen Kadın. Yeni bir bölüme hoş geldin. Bugün seninle çok ince ama hayatımızı derinden etkileyen bir yerden konuşacağım. Empatiden. Ama bildiğimiz, övülen, alkışlanan empatiden değil, sınırı olmayan empatiden. Şunu hiç yaşadın mı? Karşı tarafı o kadar iyi anlıyorsun ki onu kırmamak için susuyorsun. Onu üzmemek için kendinden vazgeçiyorsun. Ve günün sonunda ortada bir ilişki var ama sen yoksun. İşte bugün şu soruyu birlikte soracağız. Empati sınır olmadan varsa bu sevgi mi yoksa kendini terk etmek mi? Empati nedir, ne değildir? Empati çoğu zaman şöyle anlatılıyor. Karşı tarafı anlamak, onun yerine kendini koymak ama burada çok kritik bir fark var. Empati eşittir karşı tarafın duygusunu fark etmek ve anlamak. Empati olmayan o duygunun sorumluluğunu üstlenmek. İşte burada duygusal zeka devreye giriyor. Çünkü duygusal zeka sadece hissetmek değil, ayırabilmek demektir. Bu duygu onun mu? Benim mi? Bu ihtiyaç kime ait? Empati sınırla birleşmediğinde şefkat olmaktan çıkar, kendini silmeye dönüşür. Peki duygusal zeka neden bazen yetmiyor? Birçok kadın şunu söylüyor. Ben farkındayım, ben empati kurabiliyorum, ben iletişimi biliyorum. Ama yine de ilişkilerde çok yoruluyorum. Peki bu neden? Çünkü duygusal zeka tek başına sınır becerisi değildir. Duygusal zeka şunu yapar. Duyguyu görür, anlar, adlandırır. Ama sınır şunu yapar. Buraya kadar der, bedeni korur, öz değeri muhafaza eder. Yani biri anlama, diğeri koruma becerisidir. Ve özellikle kadınlar anlamayı korumaya tercih eder şekilde sosyalleşirler. Kadınlar neden empatiyi kendini feda etmeye çevirir? Burada suç yok. Burada tarih, kültür ve öğrenme var. Kadınlara küçük yaştan beri ne öğretiliyor? Ortamı idare et, ilişkiyi koru, kırılmasın, alttan al. Bu da empatiyi şu forma sokuyor. Ben anlıyorum, sen değişmesen de olur. Ama bu noktada empati artık sevgi değil. Bu uyumlanma ve uyumlanma uzun vadede bedende şunu yaratır. Sıkışma, yorgunluk, görünmeme hissi. İlişki sürer ama kadın kendini kaybeder.
Sınır koyunca neden suçlu hissediyorsun peki? Çok önemli bir yer burası bence. Birçok kadın sınır koyduğunda şu duygu geliyor. Suçluluk, bencillik hissi, acaba kötü müyüm? Ama bu sınır koymanın yanlış olduğu anlamına gelmez. Bu sinir sisteminin eski bir öğrenmeye verdiği tepkidir aslında. Eğer geçmişte şunu öğrendiysen, hayır dersem sevilmem, beden sınırı tehdit gibi algılar. Ve beden tehdit algıladığında mantık devre dışı kalır. İşte bu yüzden sınır koymak sadece zihinsel değil, bedensel bir pratiktir. Peki, empati ve sınır eşittir gerçek yakınlık. Bunu biliyor muydun? Şimdi çok net bir şey söyleyeceğim. Empati sınır olmadan varsa bu sevgi değildir. Kendini terk etmektir. Ama empati sınırla birleştiğinde gerçek yakınlık başlar. Çünkü o zaman ilişkide iki kişi vardır. Sen ve o. Birinin duygusu diğerini silmez. Gerçek empati şunu diyebilir: Seni anlıyorum ama bunu yapamam. Bu cümle sevgisiz değildir. Bu cümle olgunluktur. Peki Ece, çok güzel anlatıyorsun. Peki bunu nasıl uygulayacağız? Beden kontrolüyle. Bir şeye evet demeden önce kendine bir sormanı istiyorum. Bedenim genişliyor mu? Daralıyor mu? Daralıyorsa sınır ihlali vardır. Empatik sınır cümlesi oluşturmanı istiyorum. Seni anlıyorum ama buna evet diyemem. Bu cümle hem empatiyi hem de seni korur. Suçluluğu regüle et. Sınır koyduktan sonra gelen suçluluk yanlış yaptığını değil, yeni bir şey yaptığının işaretidir aslında. Bunu fark etmeni istiyorum. Empati seni yok eden bir şey olmak zorunda değil. Sevgi kendinden vazgeçmek de değildir. Gerçek bağ iki kişinin de kendisi olarak kalabildiği yerde başlar aslında. Eğer bu bölüm sana dokunduysa kanala abone olmayı unutma. Yeni haftada görüşmek üzere. Ve lütfen unutma. Sınır koymak sevgiyi bitirmez. Sınır koymak sevgiyi sürdürülebilir kılar.